Bu arada yardım için sağ ol tekrar.
Bizden niye kaçtığın belli oldu.
Hakan, şimdi sırası değil.
Durumu iyi. Ama her ihtimale karşı kan almamız gerekiyor. İçinizde kan grubu A B negatif olan var mı?
Ben bilmiyorum.
Ben veririm. Benim kanım A B negatif.
O zaman sizi hemen alalım. Her ihtimale karşı sizin de kan grubunuza bakalım.
Sıraç.
Sakin ol. Kazayla oldu.
Sıraç. Nasıl sakin olayım doktor?
Ya sakin ol Sıraç.
Beni düşünen yok. Hal mi kaldı bende?
Sakin.
Şirin nasıl?
Merak etme. Mahallede birkaç kişiye sordum. Gençler ananla birlikte atmışlar arabayı götürmüşler hastaneye.
Kimmiş onlar ya?
Var ya o Kerem, Kerem, Kerem işte yardımcı olan çocuk var diye.
Kürşat.
Heh, onun arkadaşı.
Ben gidip bakacağım. Nazım Baba nerede?
Doğru ya, sen bilmiyorsun değil mi?
Doktor Nazım Baba'ya bir şey mi oldu yoksa?
Yok, Nazım Baba'ya bir şey olmadı. Aleko, muhtar, kalp krizi geçirdi. Aleko'yu kaybettik.
Bunu çıkarma.
Tamam, tamam. Tamam kardeş. Gel, gel otur gel.
Barat, oğlum sen neye kızdın Zeliha'ya? Niye öyle yaptın kıza? Yazık değil mi?
Zeliha artık benim bıraktığım Zeliha değil ana.
Oğlum, o ne biçim laf? Hiç yakışıyor mu sana? Kız senin için deli oldu sıkıntıdan. Görseydin.
Artık üzülme Zeliha. Yani Berat neyi nasıl anladı bilmiyorum. Ama düzelir her şey ya.
Yeter bizim dertlerimizle uğraştığın Deniz. İyi geceler.
İyi geceler.
Eğer sen bu kapıdan çıkıp gidersen senin gibi bir kızım yok. Anladın mı?
Hadi Mina, aç şu telefonu.
Zeliha? Ne oldu? Nereye böyle?
Bilmiyorum Deniz. Ama o evde kalamam artık.
Ya yani böyle tek başına sokakta yağmurda olmaz böyle Zeliha. Gel. Gel hadi gel. Bir konuşur bir çözüm buluruz buna ya. Hadi.
Vah vah. Nasıl ölmüş peki?
Görenler genç esmer bir çocukla münakaşa ettiğini söylemiş.
E, kimmiş yani belli mi?
Ne bileyim oğlum. Ondan sonra kalbim tutmuş düşmüş işte. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Şirin. Şirin ya. Allah'ım sana şükürler olsun. İyi misin kızım?
İyiyim ana. Yorgunum biraz.
Geçmiş olsun. Yara çok derine inmemiş. Temizleyip diktik. Ani hareketler yapmasın. Bu reçetede alacağınız ilaçlar var.
Ben alırım teyze.
Hastayı götürebilirsiniz.
Şirin. İyi misin?
İyiyim abi.
Hey çok şükür iyi Sıracığım. Doktor hanım sayesinde iyi.
Yalnız sonuçta bir yaralama olayı olduğu için birazdan asayişten memur arkadaşlar gelip ifadenizi alacaklar. Onu vermeden gitmeyin.